İbn Abbas radıyallahu anh da bize yardımcı oluyor. Elimizden tutuyor. Gel diyor kardeşim. Şimdi seni Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ın hilafetinde olduğu bir güne götürüyorum diyor. Yolculuğa çıkıyoruz. Halifeliğin merkezindeyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Medine'ye öyle bir kuraklık vuruyor ki insanlar bir araya geliyorlar, tüccarlar. Halifeye diyorlar ki ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi, gökten yağmıyor, yerden bitmiyor. İnsanlar öyle bir kuraklıkla mücadele ediyorlar ki açlık onları zorlamaktadır. Sizce Ebubekir radıyallahu anh nedir? Ne diyor kardeşlerim?
İnfak edin.
İnfak edin diyor değil mi? Bakın ne olur dikkat edin kardeşlerim. Ya bu sahabe var ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin her biri yıldızdır. Hangisine tutunsanız hidayeti, salih ameli bulacağınız insanlardır diyor ya. Vallahi bu söz boşuna değilmiş kardeşlerim. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh diyor ki evlerinize dönün diyor. Bakın dikkat edin, evlerinize dönün ve sabredin. Akşam olmadan Allah Azze ve Celle'nin size bir hayır kapısı açacağını umuyorum diyor. Subhanallah. Bakın tevekküle bakın. Patronsunuz, işçiniz geliyor. İdarecisiniz, memurunuz geliyor. Sıkıntısını, derdini anlatıyor. Bir boş sözlerle göndermek var. Bir de Ebubekir radıyallahu anh'ın tevekkülüyle göndermek var. Siz diyor gidin, sabredin. Akşam olmadan Allah Azze ve Celle size bir hayır kapısı açacaktır. Subhanallah. Nasıl açıyor peki kapıyı? Şam'dan Hazreti Osman'ın 100 tane devesinde, kimisinde arpa, kimisinde buğday yüklü bir şekilde Medine'ye intikal ediyor, iniyor. Şehrin içerisine giriyor. Tüccarlar bu sefer Hazreti Osman'a koşuyorlar. Diyorlar ki ey Ebu Amir, gökten diyor yağmıyor, yerden bitmiyor. İnsanlar kuraklıkla mücadele ediyorlar. Sözlerinin aynısını Hazreti Osman'a söylüyorlar. Yalnız ne olur şimdi dikkat edin. Özellikle esnaf abiler. Diyorlar ki ey Ebu Amir, bu buğday ve arpaları bize sat. Biz de fakir kardeşlerimize infak edeceğiz. Subhanallah. Şimdi gel bir de buna şaşır. Yahu güzel bir pazar oluştu. Biri beşe satmak var. Stokçuluk yapmak var. Asla akıllarında böyle bir şey yok. Ne yapıyorlar? Sen diyor bunu bize sat. Biz de bunu fakir kardeşlerimize infak edeceğiz deyince Hazreti Osman diyor ki bir tüccar sahabe olarak benim diyor bundan karım ne olacak? Hazreti Osman'a diyorlar ki senin diyor bundan karın %20. Olmaz diyor. Az diyor. Artırın.
Diyorlar ki %50. Olmaz diyor, arttırın deyince diyorlar ki ey Ebu Amir, şu Medine'nin içerisinde senin malına bizden daha fazla kar verecek olan var mı deyince var diyor. O da Allah'tır. Allahu Ekber. Allah diyor daha fazla kar verecek. Bire 10 verecek diyor. Bir dirheme 10 dirhem verecek. Bir buğdaya 10 buğday verecek. Bir çuvala 10 çuval verecek. Bir deveye 10 deve verecek. Arttıran var mı deyince diyorlar ki haşa ve kella. Haşa ve kella. Allah'ın ganiliğiyle, Allah'ın zenginliğiyle kim yarışabilir? İsrail oğullarının densizlerinin sözleri bir tarafa kalsın. Diyorlar ki haşa. Hazreti Osman diyor ki radıyallahu an, Allah'ın selamı muhabbeti onun üzerine olsun. Peygamberin damadına Allah selamının üzerine olsun inşallah. Hazreti Osman diyor ki şahit olun ki ben diyor develerimin üzerindeki diyor bütün malları kardeşlerime diyor infak ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bitti mi? Bitmedi. Olayı anlatan İbn Abbas gece uykuya daldığında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görüyor. Hadiste diyor ala bir deveye, yani kırmızıya yakın bir deveye, Resulullah'ın üzerinde nurdan elbiseler var. Elinde bir asa. İbn Abbas Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu kesiyor. Diyor ki ya Resulallah, seni ve sohbetini diyor çok özledim. Subhanallah. Kim özlemez be kardeşim ya. Sahabe gözlerinin içine bakmaya kıyamıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dudaklarından bir söz çıktığında başlarında bir kuş varmış gibi dinliyorlar. Peygamber Allah'ın ayetleriyle konuşuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğruyu söylüyor. Peygamber aleyhissalatu vesselamın bulunduğu yerde rahmet var, merhamet var, Allah'ın lütfu ve keremi var. Kim özlemez be kardeşim böyle bir ortamı? Rüyada bile olsam güzeldir. Diyor ki ya Resulallah, seni ve sohbetini çok özledim. Deyince diyor ki ey diyor Abbas'ın oğlu, bugün diyor Osman bin Affan öyle bir infak etti ki Allah Azze ve Celle cennette onu evlendirdi. Ben de diyor onun düğününe diyor yetişmeye gidiyorum. Allahu Ekber. Buraya nedir? Neyin alametidir? Hani diyeceksiniz ki aynı Ömer bin Hattab radıyallahu anh rüyayla amel olmaz diyordu değil mi? Aslında bu olay Osman bin Affan'ın sadakatinin ispatlanmasıdır elhamdülillah. Gök ehlinin, sema ehlinin şahitliği içerisinde Allah Azze ve Celle'nin Osman bin Affan'ın yapmış olduğu infakın onayıdır. Allah'a hamdü senalar olsun. Allah'a hamdü senalar olsun.